Yavaş yavaş yakar, bırakmıyor ki aşk. Sensiz kendimden geçtim dalıp uzaklara.
Aşk gidip dönmemek mi? Böyle özlemek mi?
Mutlu bir son. Vurulup ölmemek mi? Oh, var mı başka bir yol?
Dinmez ki şu hasretin sesi sus dedikçe. Uçurumdayım, gelip tut elimden.
Ya da düş benimle. Ah.
Ara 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 doldu kalbim yara başa sara sara. Ara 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 sanki en dipteyim çıkar boğulmadan.
Ara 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 doldu kalbim yara başa sara sara. Ara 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 sanki en dipteyim çıkar boğulmadan.
Azalır mı acılar sarılıp anılara yorar ayrılığın yükü geçip üzerimden.
Sanki unutmuş doğmayı bize güneş.
Ama şu çilemden geçtim bu bedenden yine seni beklerken. Çekip gidemez kalp böyle tükenirken, kırılıp dökülürken.
Dinmez ki şu hasretin sesi sus dedikçe. Uçurumdayım, gelip tut elimden.
Ya da düş benimle. Ah.
Ara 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 doldu kalbim yara başa sara sara. Ara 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 sanki en dipteyim çıkar boğulmadan.
Ara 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 doldu kalbim yara başa sara sara. Ara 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 sanki en dipteyim çıkar boğulmadan.